Ben de ne zamandır sizi görmek istiyordum Şeref. İyi ki aradın.
Hep iş için bir araya gelecek değiliz ya Sadun. Arada bir kendimizi şımartalım. Hadi soğutmadan ye. İçerideki sızıntıyı çözdük. Tohum işindeki pürüzleri de hallediyorum.
Tohum işinde olmayacağımı daha önce söyledim.
Varsın.
Şeref.
Hatta bu işi Bora'yla birlikte yürüteceksiniz. Yakında İstanbul'a geliyor.
Tohum kaçakçılığı işinde olmayacağım. Ayrıca çoluk çocukla da ortak olmam.
Bora benim oğlum. Veliahtım. Sen de hem ortağım hem de kayınbiraderimsin. Ama eğer oğlumu yok sayarsan benim için yok hükmünde olursun. Rıfat, ben her zaman kazanırım. Sen de kazanan tarafta kal. Hepimiz için iyi olur. Hadi ye.